Eğer YouTube'da düzenli olarak yatırım videoları izliyorsan, sevdiğin ve takip ettiğin uzmanlar varsa ama izlediğin onlarca video zamanla kafanın içinde birbirine karışıyorsa, günlük hayatın yoğunluğunda bu bilgileri çabuk unutuyor, izlediklerinden kendine net bir yatırım yaklaşımı çıkaramıyor ve aklında hala sorular kalıyorsa, üstelik bu soruları o uzmanlara sanki karşındaymış gibi sorabilmeyi istiyorsan, bu video tam sana göre. Başlamadan önce çok net olayım. Bu video, Google NotebookLM nasıl kullanılır videosu değil. NotebookLM'i sıfırdan anlatmıyorum. Temel özelliklerine girmiyorum. Yeni başlayanlar için bir NotebookLM eğitimi yapmıyorum. Bununla ilgili ayrı ve detaylı bir video yakında gelecek. Ama bu video o video değil. Eğer NotebookLM'i zaten kullanıyorsan ve onu yatırım araştırması ve analizinde daha akıllı, daha verimli ve daha farklı bir şekilde kullanmak istiyorsan, bu video senin için.
Bugün bilgiyi nasıl tükettiğini bir düşün. YouTube izliyorsun, paylaşımlar okuyorsun, yatırımcıları takip ediyorsun. Ama bilgi durmadan geliyor. Bir video bitiyor, diğeri başlıyor. Bir paylaşımı okuyorsun, hemen yenisi geliyor. Bir süre sonra şunu fark ediyorsun. İzliyorsun ama hatırlamıyorsun. Okuyorsun ama aklında kalmıyor. Her şey çok hızlı aktığı için derin analizlere zaman kalmıyor. Bu yüzden izlediğin onca içerikten net bir sonuç çıkaramıyorsun. Basit bir örnekle anlatayım. Diyelim ki hafta sonu oturdun ve güvendiğin bir yatırımcının Bitcoin hakkında birçok videosunu izledin. O an her şey sana çok net geliyor. Ama birkaç gün sonra kendine şunu soruyorsun. Bu kişi Bitcoin hakkında ne diyordu? Ve fark ediyorsun ki cevap artık kafanda net değil. Unutmuşsun. Çünkü bilgiler tek bir yerde durmuyor. Dağınık ve parça parça kalıyor. NotebookLM tam olarak burada devreye giriyor. İzlediğin videoları, okuduğun dokümanları ve aldığın notları tek bir yerde topluyor. Sonra sana şunu yapma imkanı veriyor. Bu kişinin Bitcoin görüşü nedir? Ve yapay zeka sadece senin NotebookLM'e eklediğin içeriklere bakarak sana net, sade ve anlaşılır bir cevap veriyor. NotebookLM'i en basit haliyle şöyle düşünebilirsin. NotebookLM, örneğin ChatGPT ya da Perplexity gibi çalışmaz. Onlar internette arama yapar ve buldukları bilgilerle cevap verir. NotebookLM ise sadece senin verdiğin içeriklere bakar. Yani sen ne verirsen o da sadece ona bakar. Sen NotebookLM'e dokümanlar eklersin, videolar eklersin, raporlar eklersin.
NotebookLM bu içeriklerin hepsini alır ve senin için özel, kapalı bir not defteri oluşturur. Bu not defteri internete bağlı değildir. Bu yüzden cevaplar sadece bu not defterinin içinden gelir. Bu not defterinin içinde istediğin soruyu sorabilirsin. Yapay zeka da sana sadece bu içeriklere dayanarak cevap verir. İnternetten rastgele bilgi çekmez. Başka kaynaklara bakmaz. Şimdi sana sevdiğin YouTuber'ın tüm içeriklerini NotebookLM kullanarak tek bir not defteri haline getirip, bu not defteri üzerinden soru sorabileceğin bir yapay zeka sohbet botuna nasıl dönüştürebileceğini adım adım göstereceğim. Ve her şey kafanda net bir şekilde yerine oturmaya başlayacak.
İlk adım, bilgisayarına bu iş için kullanacağımız eklentiyi kurmak. Bu eklenti sayesinde YouTube'daki onlarca videoyu tek tıkla NotebookLM'e aktarabileceğiz. Önce bu eklentiyi nerede bulabileceğini açıklıyorum. Bilgisayarında tarayıcını aç ve web siteme git. monkeyjohn.ai. Ücretsiz deneme hesabı oluştur ve giriş yap. Giriş yaptıktan sonra ekranın sol tarafındaki menüye bak. Aşağı doğru kaydır. Paylaşımlar, Pano bölümünü bul. Bu video için hazırladığım açıklayıcı paylaşımı aç. Paylaşımın içine gir. Sayfayı aşağı doğru kaydır. Burada bir link göreceksin. Bu link, bu videoda kullandığımız Chrome eklentisinin linki. Linke tıkla. Tarayıcı seni eklenti sayfasına yönlendirecek. Sayfada ekle veya Add to Chrome benzeri bir buton göreceksin. Bu butona tıkla. Tarayıcı senden onay isteyecek. Eklentiyi ekle diyerek onayla. Eklenti birkaç saniye içinde bilgisayarına yüklenecek. Yükleme tamamlandığında YouTube'a git. Artık yeni, küçük bir ikon göreceksin. İşte bu ikon eklentinin kendisi. Ve tek tıkla onlarca, yüzlerce videoyu NotebookLM'e aktarmamıza imkan verecek. Şimdi videonun son kısmına geçelim. Bu bölümde, bu videoda kurduğumuz uzantıyı kullanarak Financial Education kanalındaki, yani Jeremy'nin videolarını NotebookLM'e aktaracağız. İstersen sevdiğin başka kanalları da kullanabilirsin. Amerika'daki bir YouTuber olabilir, Türkiye'den bir kanal olabilir. Hiç fark etmez. Bu örnekte Jeremy'nin kanalını kullanıyoruz. Uzantı şu şekilde çalışıyor. Google NotebookLM'de ücretsiz hesabın varsa en fazla 50 video aktarabilirsin. Ücretli hesabın varsa en fazla 300 video aktarabilirsin. Bu limitler finans içerikleri için fazlasıyla yeterli. Zaten finans tarafında çok eskilere gitmenin pek anlamı yok. Güncel içerik her zaman daha değerlidir.
Adımlar. YouTube'da Financial Education kanalını aç. Videolar bölümüne gir. En sonuncu videolar kısmını seç. Şimdi uzantının butonuna tıkla. Karşına şu seçenek çıkacak. Yeni bir not defteri oluştur. Bu seçeneği seç. Bu adım aktarma işlemini başlatır. Gördüğün gibi NotebookLM videoları yüklemeye başlıyor. Bu işlem video sayısına bağlı olarak yaklaşık bir dakika sürebilir. Lütfen işlem tamamlanana kadar bekle. İşlem bittiğinde seçtiğin en güncel videolar NotebookLM'e eklenmiş olacak.
İşlem tamamlandı ve videolar NotebookLM'e aktarıldı.
Artık bu videolar üzerinden soru sorabileceğin sana özel bir sohbet alanın var. Yani kendi chat odan hazır. Videoyu kapatmadan önce sana fikir vermesi için sorabileceğin birkaç örnek soru göstermek istiyorum. Bunlar sadece birer örnek. Amaç ne tür sorular sorabileceğini göstermek. Asıl önemli olansa kendi yaratıcılığını kullanman. Örnek sorular. Bu videolardaki ana yatırım tezlerini özetle ve bu tezlerin hangi varsayımlara dayandığını açıkla. Bu videolara dayanarak bana yatırım ve trade fikirleri üret. Kısa vade ve orta vade olarak ayır. Portföyündeki hisseleri listele ve en bullish olduğun 5 hisseyi söyle. Nedenleriyle birlikte. Videolardan çıkan ana mesajı yatırım dünyasına yeni giren birine anlatır gibi çok basit şekilde özetle. Örneğin şu soruyu artık NotebookLM'in içinde doğrudan çalıştırabilirsin. Bu videolardaki ana yatırım tezlerini özetle ve bu tezlerin hangi varsayımlara dayandığını açıkla. Şimdi bunu kopyalayıp NotebookLM'e yapıştıralım ve çalıştıralım. Ve işte sonuç. Yani artık klasik şekilde video izleyen kişi değilsin. Saatlerce içerik tüketip önemli yerleri kaçıran, not almaya çalışırken kopan, aynı videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalan tarafta değilsin. Artık kontrol sende. Videolar senin için tek bir bilgi havuzuna dönüştü. Sen o havuzdan istediğin bilgiyi çekiyorsun. Aynı içeriği defalarca izlemek yerine tek doğru soruyla özünü alıyorsun. Soruyu yazan taraf sen olduğunda öğrenme pasif olmaz, stratejik olur. Umarım videom eğitici olmuştur. Kanalıma üye olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.